Dur abi be.
Kayıttayım. Kayıttayım.
Aldı.
Aldı kerata. Aldı.
Haydi oğlum büyük bir çupra.
Geliyor. Geliyor.
Evet. Akşam balığımız geliyor.
Geliyor. Akşam balığımız geliyor. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum. Hadi yavrum, geliyorsun. İnşallah büyük bir şeysin. İnşallah büyük bir şeysin.
Çupradır ya. Kesin.
İnşallah büyük bir şeysin. Ha bismillah, ha bismillah, ha bismillah. Ha bismillah. Hadi yavrum, ağırlaştın, ağırlaştın, hadi. Oo, bayağı ağırlaştın. Ana hafifledin, <laughs> ağırlaştın.
Aman kaçmasın da.
Hafifledin. Hafifledin, ağırlaştın, hafifledin.
<laughs> Aman.
Aşağıya doğru da tut. Geliyor, geliyor. Kofana, kofana bu.
Gelişi çupra mı? Çupra. Aa yok be.
Çek, çek oraya doğru çek.
Karagöz.
Oo.
Karagöz. Aa çupraymış. Çupra. Oo.
Anam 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 kiloluk.
İyi maşallah. Maşallah. Maşallah.
Kiloluk kiloluk maşallah. Başardı mı lan? Bunlar büyümüş Melih bu arada yağmurda.
Evet. Evet evet bu büyük. Yarım kilosu kesin. Oha. Oh dişlere bak. Vallahi parmağımı tutsa var ya. Sal, <laughs> salsana la. Hadi oğlum. Hadi oğlum sal. Sal. Az bak hala sıkıyor. Heh.
Evet, göster bakayım şöyle bir. Melih göster bakayım. Kafa, kafana tut, kafana tut.
Babacan babacan.
Kafana, kafan kadar var. Kafanın önüne tut. Tam şöyle getir buraya. Getirsene bu tarafa. Oğlum kendi gösterme, balığı göster.
Evet yüzüm kadar var.
Balığı gözlüklerinin önüne getir. Heh.
<laughs> Evet maşallah.
Oo.
Dana yavrusu. Oo.
Maşallah. Kerata. Bayağı büyüksün. Yarım kilon kesin. Güzel.